Şöyle anlatayım. Selam. <laughs>
Okey.
Ee, çok garip bir yerde okumuştum. Ne kadar gerçeklik payı var diye de denedim. Sahiden de oldu. Soğan e, doğrarken e, dilinizi dışarı çıkartın diyor. Yani bayağı böyle. <laughs> Ve öyle kesin diyor. O zaman gözlerinizin yanmadığını fark edeceksiniz diyor. İnanır mısınız, yanmıyor.
Bence büyük bir hurafe bu ama.
Saçma sapan. Hayır ya, ben denedim.
Ciddi misin ya?
Defaatle denedim yani. Yoksa niye böyle bir şey anlatıyorsun?
Ve yanmıyor.
Gerçekten yanmıyor ya. Bak bir dahaki sefere dene.
Yani.